Ama ben çok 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 aşığım.
Efendim? Bay Malfoy. Efendim biz buradan sonra gelemiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Gel gel.
Gelemeyiz, ölüm yiyeniz gündüz.
İyi iyi.
Mösyö Kegri siz gidin, biz buradayız.
Tamamdır efendim, ölüm yiyenler.
Biz gelemiyoruz ölüm yiyen olduğumuz için.
Ya yalandan yaklaşırsın işte. Hadi bakalım. O zaman kolay gelsin. Onlar ölüm yiyen, ben de cini yiyen olurum bak senin için bak.
Süpersin de arkadan birileri takip ediyor galiba.
Takip ediyor.
Ha bunlarmış.
Ha, bunlar bizden ya. Bunlar.
Ha bunlar ya. Bizden mi?
Aynen.
Bir getirsene şuraya.
Bunu bir turlatsak mı ya Harry Potter'ı? Gel gel.
Yok yok gel.
Tamam tamam.
Merhaba.
Yürü artık.
Luna sen bir de diyordun ki karanlık tarafı hiç beğenmiyorum falan diyordun bak. Gördün mü ne kadar iyi insanlar.
Ne?
Benim soyadım Malfoy, sen ne diyorsun ya?
Peki Malfoy'ların bundan haberi var mı?
Tabii ki o istediği için yaptım.
Malfoy'ların dedim bak, çoğul kullandım.
Aynı anda.
Evet. Babacığım söyler misiniz lütfen?
Evet, Benim kızım oldu.
Babası.
Draco.
İki tane kızınız oldu yani.
Peki efendim, tebrik ederim sizi.
Yok. Üç tane.
İkincisi kim?
Üçüncüsü sensin.
<laughs> Güzeldi vallahi. Aa ne yapıyorsunuz efendim? Şaka da yapılmıyor hiç, şaka yapma gelmiyor.
Yürü.
<laughs> Benim de bir annem olmuş oldu böylelikle.
Sus artık sen de.
Özür dilerim.
Benim şaka yaptım.
Güzeldi keklik.
Peki senin ayağına basınca ne yapıyorsun?
Parmağımı kırıyorsun, ne yapacak? Aa, yürü git.
Oo,
Bu kim?
O kim lan? Cini ne yapıyorsun?
Bay Malfoy gidelim mi artık?
Götürüyorum onu.
Nereye gidiyorsun kız, sen iyice sapık oldun ha.
Bay Malfoy gidelim artık.
<laughs> Ne alaka ya?
Vallahi ne yapıyorsun ya?
Çekilin.
Gömmeyin.
Ayak altına çekeyim dedim.
Gidelim.
Şunu bir gömeyim de öyle gidelim.
Merlin rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Puf.
3, 2, 1.
Puf. Git lan. Ha.
Ansızın.
Güzel. Yürü.
Ansızın.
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 Aynen.
Ansızın.
Ölüm yenleri
Ansızın. Efendim bunlar sizin için olarak geldi.
Güzel tamam.
Şu deliklerden geçebiliyor musun?
Bilmem, sen geçersin bence.
Bence de.
Büyük takas var. Yani ikimizi de zorlayacağım uygun bir fiyata geçebilirsek o tarafa, haberin olsun.
Tamam ama koşma, yürü biraz havalı havalı.
Tamam, yok yok, yürüyorum. Ben zaten sonra gideceğim. İkimiz için de bir fiyat alacağım, haberin olsun.
Tamam al hadi.
Baban orada Cini, baban orada.
Tamam. Bak senin de baban orada, koş.
Cini sizi istiyorlar.
Oy,
Babanız sizi istiyor.
Evet.
Beni istiyorlarmış kek.
Sıpası, it oğlum, güvendim sana, kızımı verdim.
Efendim ben de arkadaşlara güvendim. Benlik de bir şey yok ki. Ben de kaçırıldım orada.
Susun.
Kapayın içerinizi.
Sessizlik.
Peki efendim.
Devam et. Albus.
Clark'ı size vereceğiz. Ginny'yi, Profesör ve Harry'i alacağız.
Sen içeri gel, şuraya geç.
Bir de Hagrid'i istiyorum.
Ne?
Hagrid'i istiyorum, Hagrid.
Hagrid'i asla vermeyiz. Bu anlaşmayı kabul ediyor musunuz? Ben başka anlaşma sunuyorum size.
Efendim bari Tony'yi de verin yani yanına. Bir tane de bir şey verin. Yakmalık bir şey verin efendim arkada.
Öğrenci sus.
Sihirbaz ol.
Clark dur.
Benle gel.
Pardon.
Hagrid'i vermiyorsunuz değil mi?
Gel.
Potter'ı çöz. Clark gel.
Siz gelmeyin.
Tamam.
Sen gelebilirsin şef, sen gelebilirsin.
Evet, tamam.
Şimdi senin kız arkadaşını istiyorlar. Böylece verecek misin onlara?
Yok efendim vermeyelim. Zaten şu mantıksız yani. Benim kız arkadaşıma karşılık Clark'ı alıyoruz amına yani affedersiniz.
Biriniz Potter'ı çözsün, biriniz
Hani Clark'ın bir olayı yok ki zaten.
Bir de Potter'ı veriyoruz, kazık yiyoruz şu an.
Mantıklı.
Kazık yiyoruz efendim yani. Bu bariz kazık yemektir yani.
Potter'ı çözüyorlar, Potter'ı çözüyorlar.
Bu istekler Dumbledore'u bize gelsin o zaman. Dumbledore'u alalım hani öyle bir şey varsa hepsini verelim gerekirse.
Tamam, aa iyi dedin, gel gel.
Dumbledore bir de sihirbaz mehirbaz alalım hani gücümüzü güçlendirelim birazcık yani.
Ticaret sen yap.
Bak bak.
Ha ben yapayım ticareti ki öbür türlü olmayacak.
Albus, Albus geri geri Albus. Yavaş.
Artık şu çocuğu çözün.
Albus geri. Yavaş.
500 yaşına geldin hala takas ticareti peşindesin. Al bu adamla takasını yap.
Serbest Clark kaçıyor soldan.
Efendim şimdi merhabalar Albus Bey.
Merhaba.
Bey diyorum çünkü hani iş başka, hani hocalık başka, profesörlük başka yani. Şu an iş konuşuluyor.
Clark hala bizde. Potter'ı çözün, verelim Clark'ı.
Şimdi yanlış anlamayın efendim ama Clark'la Potter eşdeğer değil yani. Birisi unique item yani.
Araya girmek istiyorum.
Harry Potter 8 sezon boyunca biliyorsun Sırlar Odası efendim bir ton başarısı var. Hani bu çocuk tehlikeli de bir çocuk yani. Clark ne yapmış yani? 8 sezon boyunca ne yapmış yani? Bana bunu bir söyler misiniz rica etsem?
Biz şimdi 2 dakika sus bir öğrenci. Şimdi burada büyüklerim varken araya girme.
Şimdi öyle büyüklerin varken falan girmeyelim, burada yanlış anlaşılmasın.
500 yaşında adamım.
Efendim.
İşte bak sakalları şişmaniye gibi olmuş.
Efendim. Ama efendim dinlemeniz lazım.
Dinliyorum.
Clark'ı kaçırdılar.
O büyüyü bir daha at. Bak o büyüyü seni nasıl çeviriyorum. Kim attı onu?
Kegri gel buraya.
Yanlış
Kim attı o büyüyü?
Şimdi Ginny'yi vermeyiz. Varsa 2-3 tane de kız alalım en kötü. Harry Potter'ı belki öyle hani şey yapabiliriz.
Zaten 3 tane kız var okulda.
Üçünü de alalım o zaman.
Bak benim bir teklifim var Albus.
E biz ne
Siz de artık yani.
Şimdi susun bir artık yeter, ciddi olun.
Sen nesin kız avcısı mı? Kes sesini.
Bir susun artık lütfen.
Malfoy, Potter'ı çöz, Clark'ı al.
Çok mantıksız bu arada Malfoy Bey.
Son bir teklifim var.
Evet.
Arthur Weasley istiyorum.
Danışmanınız olarak.
Son teklifim.
Dinliyorum.
Arthur Weasley, madem bu kadar cesur bir adam, gelsin kayıp eve.
O zaman şöyle bir şey daha sunuyorum. Potter'ı çöz, Clark ve Arthur'u al.
İki tane de serbest isteriz.
Arthur.
Hayır artık sus.
Aa
Yok, Arthur. Arthur istiyorum.
Bir tane de serbest ya.
Hayır. Sus.
Beni alın, beni.
Potter'ı çöz, Potter'ı çöz. Şimdi verelim, takası gerçekleştirelim.
Vallahi kazık yiyoruz şu anda, haberin olsun.
Potter'ı çöz.
Arthur geri gidecek.
Çöz Potter'ı.
İlk önce Arthur geri gidecek.
Ama Arthur şu an arkada, sorun değil.
Zaten diğerlerini aldınız.
Potter'ı çözecek. Bak. Potter sizde hala. Potter'ı çözeceksin sadece.
Arthur geriye doğru, Arthur geriye doğru yürüsün.
Malfoy Bey bir konuşabilir miyiz?
Arthur geri.
Potter'ı çöz şimdi. Potter'ı çöz.
Büyük kazık yiyoruz. Monsieur Taha olsa şu an burada var ya yüzümüze tükürür yani. O derece kazık yiyoruz.
Sen de çok.
Asa sıkıştı.
Şimdi.
Vallahi ağzımıza tükürür yani. Böyle takasa mı girilir diye.
Baykuş.
Potter'ı çözmediniz hala.
Beni de alın o zaman o bir tarafa.
Potter yaklaş buraya.
Bekle. Çözme. İlerleme Potter. Bekle.
Sırlar odasının yerini söyle lan çabuk.
Söyle.
Söyle lan.
Söyle.
Söyle lan.
Felsefe taşı nerede? Felsefe taşını söyle. Sırlar odasının yerini söyle.
Ne bileyim felsefe
Bilgi ver lan bize. Ne demek ne bileyim.
Biz de arıyoruz, söyle.
Dördüncü sınıf olmuşsun. Birinci sınıfta gittin onlara.
Felsefe taşı yok oldu, yok oldu.
Sırlar odasına ikinci sınıfta gitmedin mi sen? Dördüncü sınıfsın oğlum sen. Bilmen lazım şu anda.
Baban öldü.
Açın şunları.
Adamı cinlendirme ya.
Açsanıza.
Aynen dördüncü yılım.
Alo.
Allah Allah.
Tarafa geç Arthur.
hatalı oldu.
Efendim aldım verdim mi yapacaksınız?
Misiniz?
Gel gel gel. Tipsiz.
Baba çocukluğumda bu adam bana bakmıştı.
Albus kendine iyi bak.
Babacım yanlış anlama. Dur bir dakika, ticaret yapıyoruz. Bir saniye gözünü seveyim ya.
Yürü Yürü.
Arthur'u verin.
Efendim ölümü yiyene ne verirsiniz? Cini'yi verir misiniz bir tane ölümü yiyen versek?
Sen
Yürü Weasley. Yürü.
Alacağını aldıysan.
Cini şu tarafa geçsene kızım, sen bizdensin.
Clark'a verin, Ginny'yi alın.
Hadi hayırlı olsun. Senin kemiği benim.
Teşekkürler.
Bir dakika bir ölümü yiyen verelim. Cini'yi alalım ya. Ölümü yiyenden bol ne var ki bizde?
Öğrenci.
Babam gidiyor be, babam gidiyor.
Cini'yi vermiyoruz. Cini'yi vermiyoruz.
Nasıl vermiyoruz efendim?
Profesörüm verelim. Clark'ı alalım. Arthur'un yanına gitsin kızı.
Gel gel. Gel gel.
Ama baba kızı ayırmak olmaz ki.
Verin, verin.
Bak o da gönüllü bu arada.
Verin, verin.
Razısın. Çek git lan öbür tarafa.
Gel gel.
Cini bedavaya geldi. Gel Cini. Sen karanlıksın kızım gel. Vallahi beleşe getirdik.
Efendim ben gidiyorum o zaman.
Kal arkada.
Gel gel. Ya gördünüz mü efendim? Gel bakalım Cini.
Albus sakalından bir
O zaman
Aferin kız sana. Gel sen.
Ya. Tabii tabii ne zaman istersen gelebilirsin.
Valla ben de gelirim.
Tamam çok uzatma.
Ha, pardon.
Öldürme öldürme öldürme.
Hayır hayır Albus hayır.
Öldürme öldürme.
Serbaz.
Yapmayın işte bak bunu.
Cini kaç kaç, direkt dışarı kaç. Coverlan. Şöyle gel abi, burada rahatız. Buraya atamazlar. İki tane sallayalım, ayıp olmasın hani. Adet yerini bulsun. Şöyle attım bakalım kime çarparsa artık. Heh, bir tane vurdum mesela. At bakalım sen vurabiliyor musun?
Olmadı.
<laughs> Elinin ayarını şimdi yapmış.
Ne?
Elinin ayarını.
Senin için karanlık tarafa geçtim be, ayıp.
Ya benim için karanlık tarafa geçtim diye bir şey var mı ya? Gözünü seveyim.
Üçüncü Hogwarts Savaşı çıktı, kaçın.
Kegri buraya gel. Kegri, Kegri, Kegri gel gel gel.
Ya geldim oğlum, ne oldu? Ne oldu oğlum? Bak. Takım arkadaşını öldürdü biliyor musun? Friendly Fire'ı kapatın aman oğlum şurada şurada.
Kegri iyi misin?
İyiyim iyiyim. Oğlum Cini nerede?
Cini'yi aldı götürüyor pa.
Onun ben amına koyacağım onun, bekle.
Profesör götürüyor.
Amına koyacağım, bekle. Ya hocam bir saniye profesörüm. Bir dakika ateş etmeyin. Bu kız bezden ya.
Sen az önce bize karşı savaşmadın mı?
Beni niye öldürdünüz yine? Kafam gitti.
Kegri iyi misin Kegri?
İyiyim ya.
Buradan beraber kaçalım.
Hadi kaçalım. Nereye kaçalım? Nereye gidiyoruz? Gidelim hadi. Köprü altına mı gitsek?
Köprü altına mı gidelim?
Ha, nereye gidelim?
Tamam gel gidelim.
Köprü altı çocukları. Hadi bakalım. Köprü altı gaming. <laughs> J.K. Rowling'in ölümsüz eseri amına koyayım. Hogwarts malikanesi. Ginny nerede?
Geliyor.
Hayatına böyle girsen ne yapabilirsin ki?
Hiçbir şey yapamam. Teslim olurum. Ne yapayım ki? Buyurun tutuklayın beni.
Teslim olasın.
Aha. Onları sen yanına mı taşıyorsun?
<laughs> Her zaman.
Merhaba efendim.
Aha.
Şimdi...
Efendim sizden kan fışkırıyor.
Evet, yaralandım.
İyi misiniz?
Galiba öleceğim.
Hayır ölmeyin efendim. Neyiniz var?
Hayır efendim ölmeyin.
İlk yardım yapalım.
Çok kötüyüm.
Öpeyim efendim yaray kız.
Koruyacağım diye sizi öldüm Ginny. Umarım ileride çok güçlü bir büyücü olursun.
Ben.
Sağ olun efendim.
Bir dakika, bir dakika. Ben de efendim. Ben de buradayım.
Sen de umarım. Ama senden pek bir şey beklemiyorum.
Ben olmayayım zaten.
Karanlık için çalıştığını düşünüyorum hala.
Karanlık için çalışmıyorum efendim ben.
Hayır efendim, asla öyle bir şey yok.
Ben freelance çalışıyorum.
Evet, asla öyle bir şey yapmadım.
Karanlıktan iş geldi mi yapıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Bana büyü attın bu arada, ben gördüm.
Ben atmadım ki efendim onu.
Emin misin?
Eminim vallahi billahi ben atmadım.
Efendim hep benim yanımdaydı.
Tamamdır, Ginny'ye güveniyorum o zaman.
Aynen.
Ama
Aa. Peki şöyle diyebilir miyiz yani Hogwarts artık güvenli değil tam anlamıyla diyebilir miyiz yani şu an?
Sen ne istiyorsun ya?
Nasıl yani?
Sürekli aynı soru.
Çok kötüyüm.
Efendim gidin bir revire görün isterseniz. Bizden bir fayda yok yani.
Lan 500 yaşına geldim hala revire.
Efendim ben böyle ölmüyorsunuz. Ben izledim. Bu şekilde değil ölümünüz. O yüzden rahat olabilirsiniz.
Nasıl ölüyorum?
Ya balkonda ölüyorsunuz. Orası karıştırmayayım da şimdi. Bende biraz kahinlik de var. Zihin okuma da var.
Ha.
Ya şu an rahat olabilirsiniz yani. Hiç revire bile gitmenize gerek yok diyebilirim yani.
Öyle mi? O zaman dur.
Aynen. Bak oldu mu? Geçti mi?
Sizde ne kan varmış? Ah ah bitmedi.
Bana bir Ginny bir Flipendo atar mısın?
Atalım Flipendo'yu. Şey atsak olur mu?
Flipendo.
Totalis olur mu?
Hayır hayır.
Totalis attım ya. Abi koskocaman Flipendo'yla bak koskoca profesör lan bu.
Ama ne yaptın ya?
Flipendo atılır mı? Atmıyorum, biraz taşaklı büyü atmak lazım bu adama ya.
Ya adam zaten 500 yaşında. Sen niye buna Petrificus Total'ı satıyorsun ki?
E Totalis ya bu adam kaç yaşında adam bu taşaklı en yüksek okulda adama utanmıyor musun?
Taş olur bu adam ya. Bunun
Ama
Flipendo atmaya.
kalbi var.
hala kan akıyor. İşe yaramadı galiba.
Ama hayır, ayıp denen bir şey var. Birazcık saygı ya.
Efendim sizde de ne kan varmış ya.
Efendim daha iyi misiniz?
Hayır, iyi değil.
Efendim kusura
Peki.
Adana barajı gibisiniz efendim.
bakmayın.
Her yerinizden kan akıyor.
Flipendo attığımız için özür, ben ekibim adına özür diliyorum Flipendo gibi bir büyü attığımız için sana. Keşke olsa da Avada Kedavra atabilsek yani.
Şimdi Bay Kegri.
İmkan yok.
Bay Kegri.
Efendim efendim.
Bay Clark.
Buyurun efendim.
Bayan Ginny.
Efendim.
Doğru değil mi? İsim hafızam yerinde mi?
Evet isimlerimizi doğru üstümüzde yazıyor.
Dumbledore.
İsim hafızam yerinde miymiş?
Yerinde vallahi yerinde.
Süpermiş.
Artık okula dönelim lütfen.
Dönelim evet, doğru.
Ben hala kanıyorum.
Bir revire görünüyor efendim.
Ama sanki okul güvenli değil gibi.
Kız sen de benden öğrendin iyice ya.
Lan dışarıda fint atıyorsunuz lan, cirit atıyorsunuz. Okul daha güvenli.
Nasıl büyü efendim?
Efendim okul nasıl güvenli? Yani beni Quidditch'e getirdiğinizde beni dövdüklerini söylediniz. Ondan sonra beni niye takas ettiniz ben bilmiyorum mesela bunu. Yani bu nasıl
Ya senin
Bu kız bizi nasıl buldu ya?
güven efendim?
Şu an sizin burada olmamanız lazım. Gidebilir misiniz acaba?
Efendim?
Sizin burada olmamam lazım.
Nerede olmam lazım tam olarak?
Okulda.
Sen bizi nasıl buldun?
Aynen, hem nasıl buldun bizi?
Zaten şurada öldüm ya.
Öldün mü?
Öldün mü?
Bayıldım şurada. Aynen.
Ya şurada bayıldıysan burayı görmüşsündür zaten o zaman.
Tamamdır, ben hallettim, gidebilirsin.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz Cini.
Efendim.
Görüşürüz.
Bak, bastırarak söyledi ha.
<laughs>
Görüşürüz Cini.
Gel, başka kız yok okulda, gel gel.
Artık okula dönebilir miyiz? Lütfen.
Artık okul efendim güvenliyse, güvenli olsa da güvenli olmasa da gireceğiz yani. Yapacak başka bir yerimiz de yok affedersin.
Evet, ben
Ya sen ne yapıyorsun Cini?
Yardımcı oluyorum profesör.
Allah Allah. Oo Ziyan hoş geldin.
Efendim galiba Quidditch'te hala bir şeyler oluyor. Siz bir bakın isterseniz.
Aman bu yaştan sonra ben mi uğraşayım?
Hiç be, sormayın efendim.
Efendim damarlarınız keban barajı gibi. Her yerinizden kan fışkırıyor.
Evet.
Bir revire gitseniz mi artık?
Şöyle okula, yavaştan okula doğru gidelim.
Yavaştan okula gidelim, revir değil lütfen. Takip edin beni, takip, takip.
Clark takip et.
Clark takip et, arkama geç ya. Siz de takip eder misiniz?
Tamam
Geliyoruz efendim, tabii geliyoruz.
Kızı öpseydim.
Efendim
Hadi öp o zaman, izin verdim hadi.
Hadi bakalım.
Ben de sizi mi öpeyim Bay Dumbledore?
Oluyor?
Gelin buyurun.
Biliyor.
Ya yürü.
Profesör izin verdi Cini.
Efendim piponuzu çekip çekip suratıma üflemezseniz.
Cini profesör izin verdi.
O değil, o değil.
Eğer Cini istiyorsa öpebilirsin.
Doğru.
Cini mi? Ben öpmem efendim.
Salak.
Ya sen niye öpüyorsun zaten ya?
Ben de onu diyorum, ben öpmem yani.
Bunu öpersin ancak. Bunu, şunu yani.
Gel.
Yok yok hoca yani profesör gösteriyor.
Şimdi bak Cini'yi ben öpeceğim. Öpüyorsan öp.
Vallahi Cini bak ben öpmezsem.
Efendim ben gideyim buradan, bunun sonu iyi bitmeyecek gibi.
Evet lütfen artık gidelim hadi.
Gel.
<laughs> Tamam yeter.
Ha tamam. Öpmüşüm.
Bir de beni öp.
Artık takip edin beni.
Oğlum dur az daha dudak dudağa geliyorduk.
<laughs> Olmaz, bir şey olmaz.
Bay Clark, lütfen marşı söyler misiniz benimle ilgili olan?
Efendim? Hangisi? Aa evet efendim, evet. Amcamın yazdığı değil mi?
Evet evet.
Hogwarts nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Hogwarts nehri akmam diyor, Etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Dumbledore Paşa, Hogwarts'tan da çıkmam diyor.
Katmanın en dibindeyiz amına koyayım şu an.
Büyük Dumbledore Paşa.
Dumbledore Paşa dendi şu yayında amına koyayım. Daha ötesi var mı ya?
Çıkmam diyor.
Hogwarts marşı yazılmış yani.
Bir şey de var.
Giriş çıkışların gelin böyle. Takip takip.
Büyük katman.
Efendim bir şey demek istiyorum.
Nasıl ya?
Efendim.
Bir baykuş geldi efendim bize.
Baykuş geldi.
Hayır, takip edin, takip edin, takip edin.
Efendim. Gitmemiz lazım. Babamın canı tehlikedeymiş. Çok acil gitmem lazım efendim.
Tamam, beni takip edin, gideceksiniz. Gelin.
Ama bu ne takip sevdasıdır. Efendim Muggle dünyasında CS 1.6 diye bir şey var. Bilir misiniz?
Evet.
Biz oradaki botlar değiliz. Teşekkürler.
Gelin böyle.
Siz gidin efendim. Ben sizi full
Gelin gelin.
Efendim?
Oğlum ben bundan şüphelenmeye başladım.
Ben de anlamadım ki, olayını anlamadım.
Size büyük bir sürprizim var. Size büyük bir sürprizim var.
Evet
Gelin.
Evet.
Bence gitmeyelim.
Yok gel gel, büyük büyük.
Efendim hala ensenizden kan akıyor.
Korktuğumuz şey olamaz.
Olsun.
Büyük dedi.
Merhaba profesörüm.
Gelin gelin gelin. Gel. Girin şuraya. Gir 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 gir. Gir.
Girelim.
Şu an okula girmiş bulunmaktasınız değil mi?
Evet.
Ben gelmeyelim dedim size ama hadi hayırlısı.
Tamamdır, kolay gelsin.
Efendim Quidditch'te savaşıyorlar.
Ne oldu?
Okula giriş çıkışlar 3 gün yasaklanmıştır.
Yasaklandı.
Ölürsün.
Efendim en doğru kararı verdim.
Sus 2 dakika, çok bağlı.
Ölürsün iş.
Sizce hani yasak, hani bu tayfa yasak dinleyecek bir tayfaya benziyor mu?
Benim yönetimim altında evet.
Haklısınız.
Peki. O zaman sabah biz okul içinde istediğimiz yere gitmekte özgürüz değil mi efendim?
Evet, gidebilirsiniz. Görüşürüz.
Gidelim.
Görüşmek üzere.
Efendim uçabiliyoruz yani, hani yasak, hani ne bileyim birazcık bağnazca bir hareket.
Kolay gelsin.
Banal bir hareket yani yasak.
Gel gel.
Buyurlar.
Kegri gel, sana bir şey çalacağım, gel gel.
Hani çıkamıyoruz mu yani şu an Cini buradan?
Oradan gitmeseydik.
Bir şey söyleyeceğim Cini. Sen niye Cini'nin arkasında dolanıyorsun ya?
Efendim?
Kimse yoktu yanımızda.
Ya şimdi çıkamıyoruz mu ya kapıdan?
Hayır buraya çıkabiliyoruz.
Ya gel sen ya.
Burası bahçeye, gel gel.
Gel gel.
Gel gel.
Bir şey ya.
Ama Kegri ben bunu çalarken senin bakman lazım Cini'ye, haberin olsun.
Oh paşamıza bak neli geldi. Hoş geldiniz efendim.
Dumbledore nerede? Dumbledore nerede?
Dumbledore efendim dışarı kadar çıktı. Şeye gitti. Sahaya doğru gitti efendim.
Sahaya doğru mu?
Evet, Quidditch sahasına.
Sağda şu anda efendim Dumbledore.
Arkadaşlar. Parayla saadet olmaz.
Hafif sola çekiyor, haberiniz olsun.
Ağır ya ondan.
Evet.
Ayakta çalıyor çocuk. Çok yetenekli.
Bir yerden tanıyacağım ama hadi bakalım.
Profesörüm bir bakar mısınız?
Sasuke CNF 2. Kutlamış. Sasuke'cim hoş geldin.
Tamam.
Eyvallah.
Clark.
Dın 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 dın.
Clark acil bakar mısın?
Lan ne var lan burada müzik için ettin ha ne?
Acil.
Clark gelmen lazımdı. Monsieur sen de.
Geliyorum.
Clark gel Clark. Clark buradayım
Evet.
Gelir misin?
Okuldan kaçmak için plan yapmamız lazım.
Allah aşkına.
Plan yapmamız lazım. Acil.
Ben niyetliyim.
Kegri.
Efendim?
Az önce beni yanlış anladın. Ben yenge öyle bir şey yap.
Ha, Asay'la gelince ne bileyim.
Yok, yok.
Tamam, önemli değil, gidebilirsin. Özel özel git.
Okuldan kaçıp ne yapmayı planlıyorsun?
Çağırdılar ya bizi, neyini ne yapmayı planlıyorsun?
Nasıl yani?
Gider misin? Gider misiniz? Hadi bakalım.
Anlamadım. Ne demek istediğini anlayamadım ben Jenny.
Baykuş yolladılar bize, görmedin mi?
Ne yazmışlar?
Dumbledore'la gelirken sen, ben, Clark, bir de Edward galiba. Kayıp eve gelin hemen diye.
Kegri.
Efendim?
Oğlum kimse yokken kaçak şu köşeden.
Oğlum ben de onu dedim. Yasaklanma yani yasakla olacak bir şey olsaydı yani ne bileyim ya. Kapıların falan kilitlenip üstünü kapatmaları lazımdı ki çıkamayalım yani.
Aynen öyle. Gidelim mi?
Bence şu ortadan çıkalım, sağdan duvar dibinden geçip köprüden geçelim.
Bence köprüden geçmeyelim. Eğer bizi orada yakalarlarsa bayıldır bayıldır üzümümüzü çiğnerler. Böyle deli ederler bizi, mal ederler.
Quidditch çok tehlikeli ama.
Nereye gelsinler dediler onlar?
Kayıp eve.
Kayıp ev nerede? Hagrid'in orası mı?
<laughs> Hayır.
Kayıp ev. Ha, en kayıp ev. Tamam.
Aynen.
Tamam orada buluşuruz. Ben basıyorum o zaman.
Yapma yapma yapma. Üstüne otursun.
Saçma yapma yapma.
Neden?
Okul içinde yasak o.
O üstü. O gel gel.
Ya okul içinde yasak diyorsun. Okuldan çıkmak da yasak.
Merhabalar efendim, merhabalar. Nasılsınız? Bay Dumbledore.
Profesörüm. Bunlar kaçmayı planlıyor, haberiniz olsun.
Kimler?
Efendim olur mu öyle şey?
Şunlar efendim, bakın dışarıdakiler.
Ginny ile Clark efendim. Ginny ile Clark.
Öyle mi?
Ya ben niye bunda kaçayım ya?
Efendim, olur mu öyle şey?
Vallahi ben öyle anladım yani, bilmiyorum.
Gönül işi bu kadar. Belki kaçabilirsin, ne var bunda?
Bir dakika bir dakika. Clark siz ikiniz kaçmayı planladınız lan. Puh, yazıklar olsun sana abi Ginny gerçekten. Bununla mı gerçekten beni kaçmaya çalıştı bununla?
Sen kafayı yemişsin.
Vallahi yazıklar olsun ya. Size inandığım güne lanet olsun. Clark seni de adam zannederdim. Ginny'cim sana da lanet olsun ya. Belanızı versin, ben alıp gidiyorum.
Gel la, vallahi öyle bir şey yok. Gel la gel.
Şimdi çalıştı onu.
Allah tüm absürtlüklerle her şeyle beraber.